Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ev yaptım. Onu göstereceğim bahçede.
Tabii çok uzun zaman sürdü. Bir saat sürdü.
Bahçe falan.
Bir saat. Biz videoda bir saat olacağını tahmin etmedik. O Arda'nın hatasıydı. Yavaş biraz. Biraz Arda.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz
Benim banka mı daha büyük bu evde mi? Arda bir karşılaştır.
banka daha büyük.
O zaman ben bankayı neden böyle biraz 19 dakikada yaptım?
Şu bak, bankada şurayı, şunları biraz daha öne yapabilirmişim. Bak şurada yapsan daha güzel olurmuş. Bak, gördüğünüz gibi biz evimize geçelim.
Şimdi evet, evine geç. Hızlı ol biraz.
Burası televizyon izleyen yer, böyle masa.
Evet. Şimdi bura.
Burası mutfağımız, buzdolabımız. Gördüğünüz gibi son model. Burası yatak odamız, mumlar falan güzel. Yatalım. <laughs> Yatalım sabah. Aslında
Ya.
evet, burası balkonumuz. Sürprizi sona bırakacağız. Buradan geliyoruz, geliyoruz, geliyoruz.
Uçarak göster.
Bahçemiz var gördüğünüz gibi. Bahçeyi yosun bloğundan yaptım arkadaşlar. Yosun bloğunu bilirsiniz yani biliyorum. Şunlar çok fazla olmasın kral.
Arkadaşlar yani üzgünüz. Biz bunu videoya çekemedik. Çekseydik de çok uzun zaman sürecekti. Arda hadi. Uç şimdi etrafında.
Gördüğünüz gibi bahçemiz.
Orada da köpek kulübesi var. Arda'nın köpekleri kopik.
Kapış.
Kopik. Köpekleri var. Hadi.
Bakın arkadaşlar, köpeklerimize daha bir at koyamadık.
Ben buldum birisinden adını.
Yorumlarda sizin beklentilerinizden atlarını koyacağız.
Ben bir ad vurdum. Cesur Yürek.
Evet, videomuz bu kadardı arkadaşlar.
Lan dur. Uç. Uç evinin üstünde daire çiz. Uç evinin üstünde daire çiz. Çiz daire. Evini göstererek çiz. Şöyle. İşte arkadaşlar böyleydi. Kusura bakmayın size gösteremedik. Şehir yapıyoruz.
Görüşürüz.
3. bölüm, 4. bölümünde size bir tane A101 yapacağız. Tabii A101 kısa sürecek. Onu ben yapacağım tabii. Arda yaparsa o 20 dakika sürdürür valla. Evet. Hadi arkadaşlar
Görüşürüz. Abone olmayı unutmayın. Bye bye.
görüşürüz. Abone olmayı unutmayın. Bay bay. Sen de beni göster. Beni göster. Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olup like atabilirsiniz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.